Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 1 Ağustos Pazar. 22 Zilhicce 1442. Bugün Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in vefatı. Bugün Kıbrıs'ın fethi 1571 yılında. Ayetlerimize gerçekten iman edenler ancak o kimselerdir ki bunlarla kendilerine öğüt verildiğinde büyüklük taslamadan secdeye kapanırlar ve Rabbilerini hamd ile tesbih ederler. Secde Suresi. Bir hadis. Savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadın ve çocukların öldürülmesini yasakladı. Eşler arasında sevgi. Aile toplumun temelidir. Kişinin huzur bulduğu bir ortam, neslin devamı için bir vesile, kişiyi çeşitli kötülüklerden koruyan bir sığınaktır. Aile mutluluğu, eşlerin ve diğer aile fertlerinin birbirlerine sevgi, saygı ve hoşgörü çerçevesinde davranmaları ile mümkündür. Eşlerin dostluğa, karşılıklı sevgi ve saygıya herkesten daha çok ihtiyaçları vardır. Yüce Allah kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Rum Suresi. Sevgi, aile mutluluğunu besleyen ana kaynaktır. Rabbimiz de evlilik hayatının gerekli şartlarından olan sevgiyi kalplerin kaynaşmasına vesile kılmaktadır. Eşlerin davranışları kalplerin kaynaşması için bir vasıta olmalıdır. Eşler birbirlerinin eksik ve kusurlarını değil, iyi ve güzel yanlarını ön plana çıkarmalı, hayatı hürmet ve şefkat ekseninde paylaşmalıdır. Vesselam.